Köklü sayılar dördüncü test birinci soru. Yukarıda bir T V firmasının teşhirdeki T V'lerinin üst kısımlarını aynı hizada olduğu görülüyor. A, B ve C T V'lerinin altında bulunan küp şeklindeki sehpaların görünen yüzeylerinin alanları sırasıyla dört yüz beş, iki yüz kırk beş ve altı yüz beş santimetre karedir. Buna göre A ve B marka T V'lerinin yükseklikleri farkının B ve C marka T V'lerinin yükseklikleri farkına oranı kaç olabilir? Şimdi sehpalar küp şeklinde olduğu için görünen yüzeyleri de kare şeklinde olacaktır. Yani buraya A, A diyebilirim. Burası B, B olsun. Bu kenarlarda C, C olsun. Yüzey alanları sırasıyla verilmişti. A'nın karesi dört yüz beş olacaktır. Öyleyse A için kök dört yüz beş diyebilirim. Bu dışarıya dokuz kök beş olarak çıkar. B'nin karesi iki yüz kırk beş olacaktır. B için kök iki yüz kırk beş diyebilirim. Bu da dışarıya yedi kök beş olarak çıkacak. C'nin karesi de altı yüz beştir. C için de kök altı yüz beş dersek o da dışarıya on bir kök beş olarak çıkar. Şimdi bizden istenen A ve B marka T V'lerin yükseklikleri farkı. A ve B marka T V'lerin yükseklikleri farkına baktığımızda aslında A kenarıyla B kenarının farkına eşit olacaktır. Yani A eksi B ile bulabiliriz. B ve C marka T V'lerin yükseklikleri farkına oranı demişti. B ile C'nin yükseklikleri farkı da C ile B kenarlarının yükseklikleri farkına eşit olacaktır. Yani C eksi B diyebiliriz. Değerleri yerine yazarsak dokuz kök beş eksi yedi kök beş bölü on bir kök beş eksi yedi kök beş, yani iki kök beş bölü dört kök beş. Buradan da sadeleştirirsek cevabı bir bölü iki olarak buluruz. İkinci soru, voleybol maçında servis atışını kullanan oyuncunun topu fileye takılarak rakibin alanına geçememiştir. Buna göre topun fileye değdiği noktanın yüksekliği kaç metre olamaz? Şimdi şurası yüz yedi olarak verilmiş, filede doksan bir santim. O zaman filenin altında on altı santimlik bir kısım var. Yani filenin yüksekliği yüz yedi santimden küçük, on altı santimden büyük olacak. Bu santim cinsinden. Bize metre olarak sorduğu için metreye çevirelim. sıfır virgül on altı metre file ve bir virgül sıfır yedi metre olacak. Şimdi şıklara baktığımızda bir bu aralıktadır. O yüzden biri eliyorum. Diğerleri köklü olarak verildiği için karelerine bakmam daha kolay olacaktır.
A şıkkını düzenlersem bir bölü iki kök ikidir. Bunun da karesi bir bölü sekize eşit. Ondalık olarak yazmak istersem sıfır virgül yüz yirmi beş olacaktır. B şıkkının karesine bakalım. B şıkkının karesi altı bölü yirmi beş. Ondalık olarak yazarsak da sıfır virgül yirmi dört olur. C şıkkında karesi direkt sıfır virgül sıfır üç olacaktır. E şıkkında da karesi yedi bölü beş yani bir virgül dörde eşit olacaktır. Şimdi karelerini aldığımız için burada file için eşitsizliğin de karesine bakalım. sıfır virgül on altının karesi sıfır virgül sıfır iki yüz elli altı olacak. bir virgül sıfır yedinin karesini almak biraz zor olacağı için bunu bir virgül bire yuvarlayabiliriz arkadaşlar. bir virgül birin karesini aldığımızda da bir virgül yirmi bir olacak. Şimdi şıkların hangileri bu aralığa giriyor bakalım. sıfır virgül sıfır üç bundan büyük olduğu için aralığa girecektir. sıfır virgül yirmi dört yine bu aralıktadır. Bunu da eledik. sıfır virgül yüz yirmi beş yine bundan daha büyük olduğu için o da aralıktadır. Ama bir virgül dört bir virgül yirmi birden bile büyük ki biz burada yuvarlayarak aslında büyütmüştük biraz da. Öyleyse bir virgül dört bu aralığın dışında olacaktır. Yani topun fileye değdiği noktanın yüksekliği kök yedi bölü kök beş olamaz. Üçüncü soru. Aşağıda verilen bir stor perdenin yerden yüksekliği ipin ucunda bulunan makaranın ok yönünde bir tam tur dönüşünde kök on beş santim artmaktadır. Metin makarayı ok yönünde döndürerek bu perdeyi şekil birdeki durumdan şekil ikideki duruma getirmiştir. Buna göre Metin bu makarayı en çok kaç tam tur döndürmüştür? Şimdi perdenin yerden yüksekliği seksen santimden yüz yetmiş santime çıkmış. Makara döndürülerek perde yukarıya kaldırılmış. Bu döndürmelerden x tane tam tur olsun diyelim. X tam tur olduğu zaman x çarpı kök on beş santim yukarı çıkacak. Belki ondan sonra tam tur dönmemiş, biraz daha dönmüş olabilir ve yüz yetmiş santime ulaşmıştır. Yani seksen santim artı x çarpı kök on beş santim tam olarak yüz yetmiş santime eşit değil ama yüz yetmiş santimden küçük olmalı. Biz burada x'in alabileceği en büyük değeri bulacağız. sekseni karşıya atalım. X kök on beş küçüktür doksan olur. X küçüktür kök on beşi de karşıya bölü olarak atarsak doksan bölü kök on beş. Bunu da düzenlersek x küçüktür altı kök on beş olacaktır. altı kök on beşi kök içerisinde yazalım. altıyı da içeri alırsak otuz altı çarpı on beşten beş yüz kırk olacak. Şimdi x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri ne olabilir? Şıklara baktığımızda yirmi ikinin karesi dört yüz seksen dörttür. yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuz, yirmi dördün karesi de beş yüz yetmiş altıdır. Yani karesi beş yüz kırktan küçük olan en büyük sayı yirmi üç olacaktır.
Dördüncü soru. Bir kargo şirketi taşıdığı kolilerin toplam ağırlığı için bir birim küp başına on altı kuruş ücret almaktadır. Eğer müşterinin ödeyeceği ücret pozitif bir x tam sayısının tam karesi ise x'in rakamları toplamı kadar bir birim küplük kolileri kargo şirketi bedava taşımaktadır. Ücretlendirme kuruş cinsinden yapılmaktadır. Ebatları yukarıda verilen iki koliyi göndermek isteyen Servet kaç tane bedava koli gönderme hakkı kazanır? Şimdi kolilerin hacimlerini hesaplayalım. Büyük koli için on sekiz çarpı on iki çarpı on dört, küçük koli için bir, birin küpünden zaten bir olacaktır. Artı bir diyorum. Bu sayı eğer bir pozitif tam sayının karesi ise bedava koli gönderme hakkı olacak. Eğer bu sayı bir şeyin karesi ise, diyelim ki x'in karesi, bu durumda x eşittir kök içerisinde on sekiz çarpı on iki çarpı on dört artı bir olacaktır. Şimdi bu sayı kök içerisinden dışarıya tam sayı olarak çıkacak ama kaç olduğunu bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi çarpmayı yapmak oldukça uzun sürecektir. Farklı bir düzenleme yapalım. Şöyle yapalım. iki çarpı dokuz, iki çarpı altı, iki çarpı yedi diye çarpanlarını ayıralım ve daha düzenli yazmaya çalışalım. Şöyle yazabiliriz. altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuza eşittir. Artı bir. Ardından da altı ve dokuzu çarpıyorum. yedi ve sekizi çarpıyorum arkadaşlar. Bu şekilde grupladım. altı ve dokuzu çarptım elli dört. yedi ile sekizi çarptım elli altı artı bir. Çarpanları ayırma konusunda da böyle sorular vardır. Hatırlarsınız. elli dört ile elli altının ortasındaki sayı elli beş. A eşittir elli beş dersem elli dördü A eksi bir diye, elli altıyı da A artı bir diye yazarsam yanında artı bir var. Burada iki kare farkı oluşturmuş olurum ve A kare eksi bire eşit olur. Yanındaki artı bir de eksi bir ile gideceği için kök içerisinde sadece A kare kalır ve o da dışarıya A olarak çıkar. Yani A dediğimiz sayı aslında x'miş, o da eşittir elli beşmiş. Soruda x'in rakamları toplamı kadar bedava koli taşıma hakkına sahip olacak demişti. elli beşin rakamları toplamı beş artı beşten on olacaktır. Yani on tane bedava koli taşıma hakkına sahip olmuş. Beşinci soru, aşağıdaki robot sistemine yüklenen yazılımlarından aldığı talimatlara göre birim kareleri oluşturan çizgiler üzerinde hareket etmektedir. Sisteme tam kare bir sayı girildiğinde robot birim cinsinden o sayının karekökü kadar kuzey yönünde. Sisteme tam kare olmayan bir sayı girildiğinde robot o sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar kareköklü sayı bu tam sayıdan büyükse doğu, küçükse batı yönünde hareket etmektedir. Buna göre yazılıma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangilerinin girilmesi durumunda robot A noktasından B noktasına ulaşır? Şimdi robotun A noktasından B noktasına gitmesi için altı birim doğu yönünde ve dört birim de kuzey yönünde gitmesi lazım. Kuzey yönünde gitmesi için tam kare sayı yazılması gerekiyordu. Öyleyse dördün tam karesi yani on altı yazılmalı ki dört birim kuzeye doğru gitsin. Şıklara bakıyorum. on altının yazıldığı şıkları alıyorum. Burada A şıkkını eledim on altı olmadığı için. Şimdi aynı zamanda on altı dışında bir tam kare sayı olmaması gerekiyor. Çünkü mesela dokuz olursa üç birim daha kuzeye gitmesi gerekecek. O yüzden dokuzun olduğu ve yüzün olduğu bu iki şıkkı da eliyoruz. Diğer sayılara bakalım şimdi. C şıkkında seksen iki, on altı ve on var. D şıkkında ise seksen beş, on altı ve sekiz var. Şimdi kök seksen beş dokuz virgül bir şeydir ve dokuza yakındır. dokuza yakın ve dokuzdan büyük olduğu için büyük olduğu zaman doğu yönünde gidiyordu. dokuz birim doğuya gidecektir. Kök sekiz iki virgül bir şeydir ama üçe yakındır. üçe yakın ve üçten küçük olduğu için üç birim batı yönünde gidecektir. Gördüğünüz gibi dokuz birim doğu, üç birim batıya giderse aslında altı birim doğuya gitmiş olur. Bizden istenen de buydu. Yani D şıkkı burada doğru cevap olacaktır. C şıkkında ne oluyor peki? Ona da bakalım. Kök seksen iki yine dokuz virgül bir şeydir ve dokuza yakındır. dokuza yakın ama dokuzdan büyük olduğu için dokuz birim doğuya gidecek. Kök on da üç virgül bir şeydir. üçe yakın ama üçten büyük olduğu için yine bu da üç birim doğuya gidecek. Burada hem dokuz birim doğu hem üç birim doğuya gittiği için toplamda on iki birim doğuya gitmesi gerekiyor. Yani bizim için doğru şık D şıkkı olacaktır. Altıncı soru. Emre Luna Park'ta havalı tüfekle aşağıdaki yedi balona en çok iki atış yapacaktır. Yani ya bir atış yapıyor ya da iki atış yapıyor. Vurduğu balonların içerisindeki sayıların çarpımı tam sayı ise o sayı kadar balon kazanacaktır. Buna göre Emre en çok kaç balon kazanabilir? Şimdi iki sayı çarpıldığında tam sayı olarak çıkabilen iki durum var zaten. Bunlardan bir tanesi kök iki ile kök sekiz çarpıldığında kök on altı yani dört olarak çıkar. Diğeri de kök beş ile kök yirmi çarpıldığında kök yüz yani on olarak çıkar. Bunlardan büyük olan da on olduğu için cevabımız en fazla on balon kazanacağıdır.
Yedinci soru. üç kişinin katıldığı gülle yarışmasında belirtilen bölgede en uzağa atış yapan oyuncu oyunu kazanacaktır. Atış alanının her bölümü beşer metredir. Öyleyse şurası beş metre, burası on, on beş, yirmi ve yirmi beş metre olacak. Birinci ve ikinci oyuncu belirtilen yerlere atış yapmışlardır. Üçüncü oyuncu oyunu kazanamadığına göre üçüncü oyuncu aşağıdaki uzunlukların hangisine atış yapmış olamaz? Şimdi üçüncü oyuncu eğer buraya atış yaparsa oyunu kazanır. O nedenle yirmiden daha uzağa atış yapmış olamaz. yirmiden büyük bir değer olmamalı. A, B, C ve D şıklarına baktığımızda hepsi yirmiden küçük değerlerdir. Ama kök dört yüz yirmi dört kök dört yüzden yani yirmiden büyüktür. yirmiden büyük olduğu için üçüncü oyuncu bu kadar uzaklığa atış yapmış olamaz.